Merhaba arkadaşlar, ben Saadettin Göksu. Karşınızda elektrokimyasal pil. Sol tarafta çinko elektrot içeren çinko iki artı çözeltisi, sağ tarafta ise bakır elektrot içeren bakır iki artı çözeltisi ve tuz köprüsü bulunuyor, hücreleri bağlayan. Sol tarafta çinko aktifliği yüksek olduğundan dolayı bakırdan anot yarı hücresi oluşuyor. Anot yarı hücresinde yükseltgenme tepkimesi gerçekleşir. Yani elektrot sahip olduğu değerlik elektronları diğer hücreye iletken tel vasıtasıyla aktarırken iyona dönüşür. Örneğin buradaki çinko elektrot iki elektronunu gördüğünüz ışıklar şeklinde diğer çözeltiye aktarırken artı yüklü iyonuna dönüşüp çözeltiye geçiyor. Bu sırada da çözeltide artı yüklü çinko iyonu derişimi artmış, elektrot kütlesi azalmış oluyor. Açığa çıkan elektronlar eksi yüklü bu elektrottan diğer elektroda doğru akıyor. İletken tel elektronları bakır elektroda ilettiğinde bakır elektrotta biriken elektronları çözeltideki bakır iki artı iyonları elektroda yapışırken alıyor. Bu sırada elektrotla indirgenen bakır iyonları metalik bağ kurup elektron elektrot kütlesi artmış oluyor. Yani katot hücrede elektrot kütlesi artıyor. Elektrokimyasal pilin çalışması için araya tuz köprüsü konulmuş ve tuz köprüsünde hücredeki derişim değişimine bağlı olarak iyon geçişi yarı hücreyle gerçekleşmiş oluyor. Çinko iki artı iyonları anot yarı hücrede derişimi arttığından tuz köprüsündeki artı yüklü iyonları diğer hücreye doğru iter. Bu sırada tuz köprüsündeki eksi yüklü anyonlarsa anot yarı hücreye geçer. Diğer tarafta ise tuz köprüsündeki katyonlar bakır iki artı derişimi azaldığı için artı yük derişimini sabit tutma adına bu çözeltiye geçerek yük denkliğini sağlamış olur. Bundan dolayı katot yarı hücresine katyonlar geçer.